Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte körebe oynayacağız.
Kanalımızla birlikte oynayacağız.
O zaman evet, benimle
Daha doğrusu Ece ile.
Tamam.
oynayacaksın.
Kim ilk olarak ebe olarak başlayacak?
Taş kağıt makas yaparak oyuna
Olur.
Tamam hadi taş kağıt makas yapalım.
başlayalım. Oyuna başlayalım.
Körebe, körebe, köre, körebe.
Üçte mi bitiyor? Önce onu bilelim.
Ne?
Üç kere mi yapacaksınız taş kağıt makası?
Üç kere. Beş, beş yapalım. Beş.
Beş kere mi? Beş kere fazla olur.
Evet.
Üç yeterli.
Dört.
Üç yeterli tatlım.
Ya.
Hadi canım.
Dört. İki, iki kere ben.
Tamam dört değil. Beş olsun hadi. Tamam bekliyorum.
Hadi beş tamam.
Hadi beş oley.
Tamam. Beş kere yapın bakalım kim kazanacak.
Üç kere biri, üç kere biri ebe oldu.
Şöyle gelebilirsiniz bu tarafa.
Neyse tamam.
Bu tarafa böyle göreyim sizi. Tamam yan durun. Hah. Yapın bakalım.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Şimdi durumu da söyleyin.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Bilmiyorum kim kazanıyor.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Kaç kaç?
İki sıfır.
iki sıfır Eylül önde.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Se ne oldu?
Selam.
Ha, selamünaleyküm, aleykümselam.
Kaç kaç?
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Yine iki sıfır.
Selam.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Selamünaleyküm.
O neydi arkadaşlar?
Taş, taş, kağıt, makas. Da da da.
Kaç kaç?
Bir, iki. İki, bir.
Tamam iki bir şu anda Eylül önde. Devam.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
üç bir Eylül önde. Evet, Ece Nur'un suratı yine aynı şekilde isyan ediyor. Eylül hadi üç bir değil beşte bitiyordu.
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Ha, beş kere oyun oynuyor.
Aynen beş kere oyun mu?
Beş kere oyun oynadığımız.
Oyundan bahsetmiyorum. Taş kağıt makastan bahsettim. üçte mi bitiyordu?
Ha, evet işte.
Tamam şimdi e, şimdi Eylül kazandı.
Kim kazandı?
Gözünü Ece bağlıyor. Yine evet asık surat başladı. Hadi bakalım şimdi keyifli bir oyun bekliyoruz sizden. Tamam.
Sayın. Ay. <laughs> Sayın.
Aman dikkat edin. Kaza istemiyoruz.
Kaç kere suratımı astım. Oy.
Şimdi Eylül Ece'yi bir kontrol edelim bakalım görüyor mu görmüyor mu? Ona göre.
Kontrol et beni.
Dur dur bir saniye bir saniye.
<laughs> Tamam.
Hey, böyle rahatsız olun. Tamam, gözüm kapat.
Bu kaç? Ya da görüyor musun görmüyor musun?
Uğurlu sayım on sekiz.
<laughs> E, şey Ece Nur görüyor musun şu anda?
On. Gör.
Hayır.
Hiç mi görmüyorsun?
Gözümü kapattım.
Altlar sanki böyle bir görüyor <laughs> gibi geldi ama.
Ben gözümü kapattım bak.
Tamam gözünde kapatmış, sıkıntı yok. Tamam. Hadi.
Ya baba!
Ya.
Tamam tamam yok yok tamam. Ece Nur görmüyorum diyorsa sıkıntı yoktur.
Gözüme parmak soktu ya. Ay ne oluyor?
Hadi bakalım bir başlasak inşallah bakalım hadi.
Yeter ya. Başlamayalı bir dakika oldu.
Babişkom.
Hmm, tatlım.
Bu ikide bir sarılıyor. Tamam, ben uyuyayım en iyisi.
Hadi sen gözlerini kapat şimdi tamamen Ece Nur'u.
Dur.
Tamam. Tamam hadi.
Sen böyle.
Bırak kendisi ayarlasın. Kendisi ayarlasın. Tamamen görmüyorsan sıkıntı yok tamam.
Tamam.
Görüyor musun görmüyor musun?
Tamam görmüyor.
Görmüyorum.
Görmüyor.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar başlatıyorum. Başlamıştır.
Ece.
Zombiyim ben.
Ara ara ses çıkarın ki takip etsin, tamam mı? Ara ara ses çıkarmanız gerekiyor. Eylül sesin çıksın, alkışla tutabilirsin. Ece Nur yerlerde yatıyor arkadaşlar.
Uyumak istiyorum.
Ece. Aha burada burada.
<laughs> Evet, tamam, biraz daha zorlu olsun, böyle kolay olmasın.
Kıstırdım.
Şimdi sıra Eylül'de.
Çok güzel. Ben de.
Eylül ebemiz.
Ya da az kalsın.
Şimdi sıra
Elle.
Eylül'de. Arkadaşlar Eylül'de bakalım Eylül Ece'yi yakalayabilecek mi?
Zorlamıyorum.
Eylül bana doğru geliyor. Eylül beni yakalamana gerek yok.
Başlayayım mı? Gel gel.
Başla tabii ki başlamıştır.
Bu kaç? Kaç? <laughs> Dur.
Dur önce sayı söyleyeceğim.
Ha.
Yo yo başla, başlamadı daha.
Bu kaç?
Bekle.
Ha?
Bu kaç?
Ee, bir saniye. Altı.
Tamam, devam edelim öyleyse.
Gel.
Allah.
Aman yavaş olun, çok hızlı olmayın bence. Ece, bence biraz yavaş olun. Ara ara ses yap, seni takip etsin. Eylül yine beni yakaladı.
Le le le. Ah, Allah. Ay.
<laughs> Tamam, şimdi Ece Nur evet şu anda yerlerde sürünüyor arkadaşlar.
Kaybettim. Ay.
Hadi oradan kaldır arkadaşını.
Kaldır beni.
Gel bakayım.
Kaldıramıyorum gel.
Evet, Ece Nur'u kaldıralım böyle.
Ay.
Şimdi ebemiz.
Oraya düştüm.
Şimdi ebemiz kimdi?
Kim?
Ece Nur yakalandığına göre Ece Nur şu anda. Süpersiniz arkadaşlar.
Yani ben yine sarılacağım.
Tamam.
Her turda babama sarılacağım ben.
Şimdi Ece Nur gözlerini kapatsın.
Sarılı sarılar şey oldu. Kaç tane sarı? Ay. Sakin ol. Sakin ol göz bandı.
Ece Nur tamam olduğunda söyleyebilirsin bize.
Bu arada bu bizim bu bizim eserimizdi.
Başlayalım ona göre.
Tamam.
Arkadaşlar bunu siz mi yaptınız?
Evet, unicorn.
Arkadaşlar unicorn yapmış şey, Eylül'le.
İngilizce unicorn yazdık.
Tamam.
Kafamı vurdum.
Unicorn.
Tamam.
Ay yakaladım.
Unicorn. Ee, Eylül sen de Ece Nur mu yaptınız bunu?
<laughs> Evet.
Güzel olmuş. Başarılı olmuş. Aferin size.
Ne?
Çok beğendim. Unicorn var ya, onu yapmışsınız. Ece Nur burada. Arkadaşlar hadi şimdi başlayalım yine.
Görüyor musun, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Tamam. Uy. Ay.
Şimdi tamam, başlamıştır.
Bir, iki, üç. Tamam, bu kadar yeter.
Yavaş ol, bir kaza olmasın.
<laughs> Vurdum ben.
Ha, oraya gel.
<laughs> Eylül çok kolay yakalandı bu sefer.
Allah'ım ya.
Nasıl olacak bu iş?
Ben de bu sefer onu yakalıyorum da görmüyorum.
Kim geç kim geç yakalanırsa yarın ona sürpriz bir hediyem var.
Yarın mı?
Çok büyük oldu.
Yarın. Bugün hazırlıklı <laughs> değilim çünkü yok elinde.
Ya
Yarın onu alacağım. Tamam.
Ne alacaksın?
Hadi şimdi Ece Nur kaçacak. Bakalım. Eylül gözlerini tamamen kapat. Tamamen kapat.
Gelemezsin sen.
Şimdi onu bırak bence. Şimdi Ece Nur şimdi saklan, bulmaya çalışsın. Hadi bakalım. Ara ara ses çıkarıyoruz takip etsin diye.
Nereye?
Ece Nur dağlarda geziyor.
Ben böyle yapacağım.
<laughs> Öyle de yapabilirsin. Sesleri takip et. Sesleri takip et.
Hey, hey, hey. Hey George, gel yakala beni. <laughs> Haydi George, çok yaka yavaşsın.
Eylül arkadan ses geliyor. Bana niye geliyorsa?
George, para bende.
Sana gelecektim baba, sarılacağım.
George, para bende.
Arkadaşlar çok süratli oynamayın.
Allah.
<laughs> Yakalandı. Hay hay. Hay hay olmadı. Tamam. Sakin sakin. Kaza olacak.
Ay.
Kaza olacak. Tamam. Sakin sakin. <laughs> Arkadaşlar bu kadar action'a gerek yok.
Uykum geldi.
Sakin. Tamam şimdi Ece Nur aşağı inelim sen de.
Gideyim.
Ece Nur yakalandı.
Uy, uykum geldi.
Ee,
Uykum geldi.
hepiniz ayakta göreyim.
Uykum geldi.
Ee, arkadaşlar şu an ikisi de yatıyor.
Uykum geldi.
<laughs> Şimdi
Uykum geldi.
Uykum geldi.
Ece ve Eylül ayağa kalkalım arkadaşlar. <laughs>
Oy. Ay. Oy.
Şimdi ebemiz kimdi?
Oy.
Ece.
Eylül.
Yok, o seni yakaladı.
Ben onu... Kim yakaladı beni?
Hayır, o seni yakaladı.
O beni yakaladı.
<laughs> Kafa karıştı. <laughs> Tamam şimdi Ece Nur ebe. Şimdi Eylül kaçacak, Ece Nur yakalayacak.
Odadaki hava tükeniyor.
Bakalım nasıl olacak.
Odadaki hava tükeniyor. Ya da gözümdeki hava tükeniyor.
Ee, olabilir.
Ben
Eylül şu anda açmayalım tatlım. Zaten açıkmış kapı. Cam açık.
Tamam.
Tamam.
Ee, şimdi arkadaşlar Ece Nur hazırsın.
Ay yakaladım.
Şu an değil.
Ay hayır.
Şu an değil. Ece Nur orada bekle. Ben tamam deyince başlarsın.
Görüyor musun, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Tamam, oyunumuz başlamıştır arkadaşlar.
Ay.
Yavaş ol, dikkatli ol.
Nereye gidiyorum ben?
Bence Eylül arkanda yakalarsın. Az kaldı. Aman yavaş, aman yavaş, aman yavaş düşersin.
Ay. Orada bir ses geldi.
Eylül arkanda olmadı.
Bana söyleme.
Ece Nur, Ece Nur bir yerlere çarpabilirsin tatlım. Biraz da yavaş. Bırak. Tamam, yakalandın.
Time.
Yakalandın.
Bu sefer birazcık zor.
Boğazıma iyice şey yaptı.
Tamam, süper oldu. Şimdi diğer aşamada kim ebe? Eylül.
Sonra bu son oyun değil mi?
Al şunu.
Yo, bir iki el daha yapabiliriz tatlım, oynayabiliriz.
Tamam, tamam, tamam.
Ama daha güzel, daha böyle heyecanlı oynayın bence. Daha güzel olacaktır, tamam.
Ay tamam, kalkamadım. Oy.
Hadi Ece Nur bakalım şimdi Eylül seni yakalamaya çalışacak.
Ama ben kalktım.
Benim uykum geldi.
Tamam kalktım. Uykum geldi.
Hadi çıktı.
Ay çok güzelmiş ya. Oh. Güldü bir de hala.
Uykum geldi ha.
Hey uykum geldi.
<laughs>
<laughs> Ya hala bir de Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Arkadaşlar bizim çocukların durumu iç açıcı değil.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
İkisi de iyi değil. Hadi bakalım hadi.
Ay dişimiz çıktı.
Gençler bakalım kalkalım. Ece Nur hadi sen de kalk.
hasta oluyoruz.
Şimdi gözlerini kapat Eylül'cüm.
Hmm.
Tamam, ona sonra devam edelim. Zor geldi.
Şimdi Ece Nur çok süratli olmasan da yakalanmamaya çalış, tamam. Eylül gözünü güzelce kapat tatlım bakayım. Ben başladı deyince başlayacaktır.
Başlayayım mı?
İn aşağı bakalım. Başlamıştır.
Ay kime bir şey dedi.
Ece Nur burada.
Ee, köpek geldi.
Ah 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 köpek. Ay ama ya.
Ninja.
Bir saniye.
Arkadaşlar şu anda Eylül sesi takip ediyor.
Sese yaklaştım. Allah ay ablam
Yakaladı, yakaladı. Tamam tamam. Tamam tamam bırak. Tamam, yakalandı yakalandı. <laughs>
Ay ya. Ayağım gitti.
Eylül Ece Nur'u parçaladı.
Elim, elim gitti.
<laughs> Tamam.
Baba. Elim. Baba ayağım parmağım gitti.
İnsan evine gelen insan evine gelen misafire böyle davranır mı hiç?
Elim.
Ayıp değil mi?
Baba.
<laughs> Ece Nur da orada ne yapıyorsun Ece Nur?
Oy.
<laughs> Tamam, son.
Oy.
Spiderman.
Gençler şimdi karşıma geçin bakayım, konuşalım.
Hey
Ay.
Ece Nur sen de karşıma geçin arkadaşlar, konuşalım.
Spiderman.
Şimdi şöyle yapalım. Son iki el. Şimdi ebemiz kimdi? Ece Nur. Ece Nur yapacak, Eylül yapacak, sonra finish yapacağız, tamam mı?
Finish.
Kapatacağız yani.
Finish.
Öğretmenim.
Stop.
Efendim buyurun.
Benim benim uykum geldi.
Tamam, uykun gelirse yer at kendine.
Hey kuma geldi.
<laughs>
Ben de atabilir miyim?
Tabii ki atabilirsin.
Eee yakın geldi.
<laughs> Tamam arkadaşlar hadi, tamam hadi cıvıtmayalım hadi.
Göz bandım.
Şimdi e, Ece Nur şimdi gözlerini tamam gözünü kapat tatlım.
Beni bırakmamış göz bandım. Onu fırlattım ama geri bana gelmiş.
<laughs> Tamam. Hadi gözlerini kapat, biliyorum yoruldunuz mu? İstiyorsanız bırakabiliriz.
Yok.
İstiyorsanız bırakabilirim yani.
Hayır dur, iki dakika on yapmam gerekiyor.
Hmm.
On.
Ben de yapacağım.
Tamam, Eylül yoga yapıyor. Şimdi bir de Ece Nur yoga yapacak.
On.
Tamam arkadaşlar, yogamız tamam. Yogamız tamam. Şimdi oyuna devam edelim arkadaşlar.
Tamam, geri gel.
Herkes şimdi oyunumuzu bekliyor. Hadi bakalım gözlerini kapat Ece Nur.
Baba.
Oy.
Arkadaşlar beni de burada yordunuz ha. <laughs>
Baba.
Sen yoruldun mu?
Baba her elle sana sarılacağım dedim,
<laughs> Ben de yoruldum.
Tabii ki sarılabilir.
öpeceğim ama.
Hadi öp bakalım babayım.
Öpeceğim seni. Ah.
Oh tatlım ben de öpeyim.
Ben gözümü kapattım.
Sen de öp beni.
İşte.
Tamam. Gel öpeyim bakayım.
Ben gözümü kapattım.
Hadi bakalım Ece Nur gözünü kapat. Evet Ece Nur görmüyorsun herhalde böyle.
Kendimi kraliçe ilan ettim.
Arkadaşlar oyuna dönecek misiniz yoksa finish yapalım mı?
Finish yapmayalım.
Yapmayalım.
Tamam gözünü kapat öyleyse. Hadi bakalım.
Ya göz bandım da gel. Bandım geliyor.
Şimdi Ece Nur ebe, Eylül kaçacak.
Saçıma ne oldu?
Bakalım nasıl bir oyun oynayacaksınız. Hadi görelim. Ece Nur bir iki tur kendi etrafında dön.
Bir, iki, üç.
Tamam şimdi başlamıştır.
Yok bir dakika. Oy oy.
Başlamıştır. Dikkat edin. Yavaş.
Bir, iki.
Tamam. Süpersin Eylül.
Hey kum geldi.
Aha yerlerde, kesin yerlerde.
Yerlerde de yavaş yavaş kafanı bir yere vurursun tatlım. Yavaş sakin olun.
Hey kum geldi.
İşte.
Peki.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz görüntüyü. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle çok uzatmadan son oyunumuzu yapıyoruz.
Hadi.
Eylül hemen takıyoruz.
Al.
Hemen tatlım. Yorulduğunuzu biliyorum. Son oyun. İstiyorsan bırakayım yorulduğunuzsa.
Yok hadi. Gel gel. Bir şey yok.
Son kaçış sen de Ece'nin yakalamamaya çalış tatlım. Tamam.
Tuş.
Ben seni şimdi öyle bir yakalayacağım ki.
Hadi. Eylül görüyor musun?
Hayır.
Tamam hadi başla. Etrafında dön bakalım bir.
Bu iki.
Tamam. Ne?
Etrafında dön.
<laughs>
Bu kaç?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Neresi orta? Neresi orta?
Be.
Burası.
Heh, tamam dön bakayım orada biraz kendi
Burası orta çocuğum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
etrafını. Tamam. Başlamıştır hadi bakalım.
Ee, uykum geldi.
Ah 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 çarptı.
Se sesi takip et. Sesi takip.
Ee, uykum geldi.
Ah ah evet.
Gel. Gel bakalım bili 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 bili.
Geliyor.
<laughs>
Bili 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 bili.
Hadi bili bili bakalım. Hadi yakala bakayım.
Burada bir saç gördüm. Acaba bu benim mi?
<laughs> Ece'nim sen orada ne yapıyorsun? <laughs>
Ben bir tavuğum. Bili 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 bili.
Tamam arkadaşlar hava sıcak. Bugünlük bu kadar yeter bence. Çok da terledik. Tamam. Şimdi nasıl keyif aldık mı arkadaşlar?
Saçım omzuma yapıştı. Çık.
Keyifli oldu mu?
Çok keyif aldık.
Tamam, başka zaman yine yeni oyunlarımız olacak Ece ile beraber.
Olacak olacak.
Tamam Ece ee, bir aylığına bir köye gidip gelecek. Ondan sonra güzel bir fikirlerimiz var. Devam edeceğiz bu olaylara.
Köy değil.
Ya memleket köy neyse tamam.
Memleket. Memleket köy köy mere memleket.
Tamam arkadaşlar kapanış yapalım mı?
Mere mere.
Evet.
Kapanışı kim yapacak?
Eğer, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Kalp kalbinize.
Şurada şöyle bak şimdi şöyle.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Bak sen böyle ben böyle. Ha işte.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.